Beni herkes sever. Çünkü ben sabırlıyım. Çabuk çabuk bugünün gelmesini günlerdir bekliyordum. Mahallemizde yapılacak olan festivali öğrendiğimden beri heyecanla günleri sayıyorum. Nihayet o gün geldi. İşlerimi bitirip bir an önce evden çıkmalıyım. Geç kalmamalıyım. Düşünüyorum da şimdi orada ne güzel oyuncaklar, yiyecekler, etkinlikler, gösteriler vardır. Belki benim bile bilmediğim şahane oyuncakları getirmişlerdir. Belki de yeni arkadaşlarla ta- tanışırım. Yaşasın, çok heyecanlı. Festivaldeki eğlence beni o kadar çok heyecanlandırmıştı ki üzerimi giyinirken acele etmişim galiba. Olamaz, hava yağmurlu ve ben üşüyorum. Evden çıkarken yağmurluğumu da almamışım. Eve dönüp yağmurluğumu almalıyım. Acele etmem lazım, geç kalmamalıyım. Yoksa bütün yiyecekler biter. Keşke evden çıkmadan önce biraz daha sabırlı olup sakince düşünseydim. Şimdi eve dönmek zorunda olmazdım. Eve gidip mavi yağmurluğumu aldım ve yine hızlıca festivalin yolunu tuttum. Yolda koşarken bir anda durdum ve çantamı açtım. Olamaz, babamdan festivalde harcamak üzere aldığım parayı masamın üzerinde unutmuşum. Eve tekrar dönmem lazım. Yoksa festivalde hiçbir oyuncağa binemem. Sevdiğim yiyeceklerden de alamam. Koş Pompon koş. Unuttuğum şeyler yüzünden çok zaman kaybettim. Biraz daha acele etmezsem festivalin sonuna bile yetişemeyeceğim. Pat küt bam. Of, aceleyle koşarken düştüm ve ayağım acıdı. Çok canım yanıyor. Keşke daha dikkatli olsaydım. Ayağım bu kadar acırken koşamam ki. Mecburen topallayarak gideceğim. Ne? Festival alanı daha açılmamış bile. Sanırım gereksiz yere acele etmişim. Etrafta kimseler yok. Keşke diğer çocuklar kadar sabırlı olsaydım. Acele ettiğim için çok fazla olumsuzluk yaşadım. Şimdi tek başıma festivalin açılmasını beklemem gerekecek. Evet, nihayet festival alanı açıldı. Herkes festival alanına girmeye başladı. Görevliler sıraya girmemiz gerektiğini söyledi. İçeri girerken sıramı beklemek çok sıkıcıydı benim için. Sabrım kalmamıştı. Sıramı beklemek yerine diğerlerinin önüne geçmeye çalıştım. Onları kızdırdım galiba. Bana acele etmemem gerektiğini, yaptığımın saygısızlık olduğunu söylediler. Festivalde gezilecek çok yer vardı. Akşam olmadan her yeri görmeliydim. Aceleyle etrafa bakarak yürürken fark etmeden minik bir sincapın ayağına bastım. Sanırım canı çok acıdı. Bana öfkeyle baktı. Ondan özür dileyerek panayırı gezmeye devam ettim. Karnım acıkmıştı. Babamın verdiği paranın büyük bir kısmı ile birçok atıştırmalık aldım. Bir köşede oturup hepsini aceleyle yedim. Of, karnım ağrımaya başladı. Ne yapacağım ben şimdi?
Hayalini kurduğum saray salıncağındayım ama beklediğim kadar mutlu değilim. Festival düşündüğüm kadar güzel geçmiyor. Neden acaba? Düşünüyorum. Acaba neden böyle hissediyorum? Günlerdir bu festivalin heyecanıyla yaşıyorken şimdi neden böyle mutsuzum? Tabii ya, şimdi anladım. Eğer sabahtan beri sabırlı olsaydım, yaşadığım olumsuzlukları yaşamazdım. Aceleyle oradan oraya koşturdum durdum. Hem çok yoruldum hem de um, umduğum kadar eğlenemedim. Bu kadar acele etmeseydim yeni arkadaşlar bile edinebilirdim. Evet, anladım ki acele etmek olumsuz sonuçlar doğurabilir. Sabırlı olmak işlerimizin istediğimiz gibi yürümesini sağlar. Yarın yine festivale gideceğim. Fakat bugünkü kadar acele etmemek için eşyalarımı yatmadan önce hazırlamam daha iyi olur.